Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir tarifim var. Pastane usulü üzümlü fındıklı kurabiye tarifi. Uzun süre bayatlamayan, kıyır kıyır ağızda dağılan, yiyebileceğiniz en güzel üzümlü kurabiye tarifi diyebilirim. Bu tarifimi henüz denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ederim. Çünkü aşırı lezzetli, çok güzel bir kurabiye tarifi. Fazla vakit harcamadan bu güzel tarifime başlayalım. Öncelikle oda sıcaklığında beklettiğimiz 150 gram tereyağımızı uygun bir kabımızın içerisine alalım. Dilerseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Sağlık açısından tereyağı ile yapmayı bütün kurabiye tariflerimde tercih ediyorum. 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. 2 yumurtanın bir adet sarısını ayrı bir kaba ayırıyorum üzeri için. Kalanı kabın içerisine ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 mililitredir. Ve kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Sıvı yağını da ekledikten sonra el çırpıcısıyla güzelce bu malzemelerimi çırpıyorum. Çırpma işlemini tamamladıktan sonra yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde çekilmiş fındık ekliyorum. Fındık yerine dilerseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. 1 su bardağı ölçüsünde kuru üzüm ekliyorum. Kuru üzümlerimi ilk önce yıkadım, elekten geçirdikten sonra bir kaseye döktüm. O şekilde ekliyorum. 1 çay bardağı mısır nişastası ekliyorum. Öncelikle 4 su bardağı un ekliyorum. Biraz unum cıvık olacağı için yarım su bardağı daha un ekledim. Toplamda 4,5 su bardağı un eklemiş oldum. Bu arada özellikle bu kurabiye tarifinde mısır nişastası kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha kıyır, güzel bir doku elde edebilmek için mısır nişastası tercih edelim. Bir tatlı kaşığı karbonat ekliyorum. Karbonat yerine dilerseniz hamur kabartma tozu da ekleyebilirsiniz ama bu kurabiye karbonatla çok güzel oluyor. Her zaman üzümlü kurabiye tarifini karbonat ile yaparım. Çok lezzetli olur. Bir yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. Kurabiyemize daha çok kıyırlık vermesi açısından limon suyu ekledim. Ve elimle tüm malzemelerimi güzelce yoğuruyorum.
Yoğurma işlemimi tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi hamurum biraz cıvık olduğu için yarım su bardağı unu bu aşamada ekledim. 4,5 su bardağı un kullanmış oldum. Unu her zaman kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bazen yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebiliyor veya unun markasından farklı bir markaya göre bile çok değişkenlik gösteriyor. O yüzden yakından da gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık kıvamlı bir kurabiye hamuru hazırlayalım. Hamurumuzu hazırladıktan sonra temiz bir tezgahımızın üzerine hamurumuzu koyalım ve elimizle güzel bir şekilde açalım. Öncelikle silindir formunda açalım. Sonrasında elimizle hamurumuzun üzerine hafifçe bastıralım. Daha önce kanalımda bu tarifi sizlerle paylaştığım zaman rulo şeklinde yapmıştım ve üst kısmı bombeli olarak hazırlamıştım. Şimdi biraz daha böyle yassı olmasını istiyorum elimle. O yüzden düzlüyorum. Bu şekilde şeklimizi verdikten sonra hemen üzeri için yumurta sarısı sürelim ve çatal yardımıyla kurabiye hamurumuzun üzerinde çizgiler oluşturalım. Çizgileri oluşturduktan sonra verev verev kurabiye hamurumuzu keselim. İlk önce ilk başını ben verev şeklinde kestim. Sonra yumurta sarısı sürüyorum. Çatalla düzlüyorum. Sonra tekrardan verev şeklinde çapraz çapraz paralel olacak şekilde kurabiye hamuruma şekil veriyorum. Dilerseniz kare kare de kesebilirsiniz veya avucunuz içerisinde yuvarlayarak da yapabilirsiniz. Ben orijinal pastanelerde satılan ama daha lezzetlisini yapmak istedim. Görsel olarak aynı. Çünkü bu şekilde satılır üzümlü pastane kurabiyesi. Ama emin olun evde yapacağınız bu kurabiye çok daha lezzetli pastanedeki üzümlü kurabiyelerden. Henüz denememişseniz bu kurabiye tarifimi emin olun denedikten sonra bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. Bu aşamada şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi bıçakla kurabiyemizi dilimlerken mutlaka üzümler parçalanıyor veya fındıklarda parçalanma oluyor. Çünkü taneli kuru yemişli bir kurabiye olduğu için bıçakla keseceğiniz zaman tam üzümüne denk geldiyse, tam fındığa denk geldiyse bu şekilde kurabiye hamurunda hafiften dağılmalar olabilir. Hiç sorun değil. Kıvamı kurabiye hamuru tam ölçülü olduğu için yapmaya devam edelim. Kesinlikle kurabiye hamurunun malzeme ölçüleriyle oynamayalım. Vermiş olduğum ölçüleri birebir yaparsanız sonucu muhteşem bir kurabiye olacaktır. Bu kurabiye hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Ben bu sefer gördüğünüz gibi biraz daha büyükçe kurabiye hamurlarımı parçaladım. Dilerseniz daha küçük boyutlarda yapabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde büyük olarak servis etmek isterseniz toplamda bu malzeme ölçülerinden 40 adet üzümlü kurabiye çıkıyor. Daha küçük yaparsanız 50 adet, 60 adet kadar daha çıkabilir. Benim yapmış olduğum büyük boyda üzümlü kurabiyeler. Şimdi kurabiyelerim hazır. Yağlı kağıda diziyorum. Kurabiyelerimi yağlı kağıda dizdikten sonra önceden ısınmış 180 derecelik fırın ayarında kurabiyelerimizin altı ve üstü güzelce kızarana kadar pişirelim.
Benim fırınımda yaklaşık 15 dakika kadar tuttum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Ben bu kurabiyeyi biraz böyle kavruk, çok pişmiş sevdiğim için fırında bir 15-16 dakika kadar tuttum. Ama lütfen kontrol edelim. Altının ve üzerinin güzelce kızardığından emin olalım. Ondan sonra fırından alabilirsiniz. Kurabiyelerimi sunum tabağıma dizdim. Sizlere şimdi hemen yakından iç dokusunu, ne kadar kıyır bir kurabiye olduğunu göstermek istiyorum. Dilerseniz bu kurabiyeyi kuru üzümle, cevizle veya kuru üzümlü bademli veya kuru üzümlü antep fıstıklı olarak da hazırlayabilirsiniz. Her türlü de çok güzel oluyor. Sizler yakından kurabiyenin iç dokusunu, kıyırlığını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.